Merhaba çiçek severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evdeki orkidelerimizi coşturacak, sağlıklı ve bol çiçek açmasını sağlayacak harika bir sırrı paylaşacağım. Evde kolayca bulabileceğiniz bir malzeme ile orkidelerimizi besleyeceğiz. Muz kabuğu, evet yanlış duymadınız, muz kabuğu. Ee, belki de çöpe atmaya alıştığınız muz kabukları orkideleriniz için doğal bir hazineye dönüşebilir. Şimdi en önemli kısımdayız. Muz kabuğu besinini nasıl hazırlıyoruz? Bir adet muz kabuğunu küçük parçalar halinde kesiyoruz. Tencereye bir litre su ekliyoruz. İçine de muz kabuklarını atıyoruz. Ve suyu on beş dakika boyunca kaynatıyoruz. Sonra suyunu soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra da kabukları süzgeç yardımıyla çıkarıyoruz. Ayda bir kez orkidelerimizi bu muz kabuğu karışımıyla suluyoruz. Orkidelerimizi mutlu etmek ve bol bol çiçek açmalarını sağlamak aslında çok kolay. Sadece biraz sabır ve doğru doğal besinlerle rengarenk orkidelerimiz olabilir. Videolarımın devam etmesi için beğeni bırakıp abone olmayı unutmayın lütfen.